Almanya'ya ve Japonya'ya savaş ilan edin bakalım. Bizi kınamayacağınıza söz verin. Haksızca zulüm yapmışlardır Japonya'ya, Nagasaki'ye ve Hiroşima'ya. İnsanların üzerine atom atmışlardır. Kınamak şöyle dursun, Japonya'ya savaş ilan ettirmişlerdir bize. Ya olmadı demişlerdir. Bu yetmez. Siz böyle tek partiyle diktatör gibi gözüküyorsunuz. Biz demokrasi istiyoruz. Onun için bir demokrat parti kurun bakalım demişlerdir. Amerika'nın siparişi üzerine Bayar ve Menderes görevlendirilmiştir. Tamam. Ya Demokrat Parti Amerika'nın siparişi üzerine kuruldu. Biraz demokrasi makyajı yapın bakalım. Üç olmadı. Bir daha demişlerdir. Ne o? Cezayir'i son tanıyan, İsrail'i ilk tanıyan devlet olacaksın. Ya. Cezayir'i terörist ilan etmişiz. Kurtuluş Fransa'ya karşı Kurtuluş Savaşı verenleri terörist e, ilan etmişiz. İsrail'i de ilk tanıyanlar arasında yer almışız. Olmadı demişlerdir. Süleymancı arkadaşlarımızın çok iyi bildikleri bir şey var. Bu dinin geleceği tehlikeli. Dini kontrol altına almak için imam okulları açın demişlerdir. Böyle kiliseye benzer bir cami, İncil'e benzer bir Kur'an, papaza benzer bir imam yetiştirmek için Amerika'nın talimatıyla imam hatiplerin başlangıcı olan imam okulları kurulmuştur. Tek parti döneminde kuruldu. C H P döneminde, Menderes döneminde değil. Biliyor muydunuz bunu? Ne bilirsiniz ki? Niye bilesiniz ki? Niye umurunuzda mı?
Hocam Menderes'in zamanında da vardı Ankara'da.
E, daha sonra da vardı, devam etti işte. Sonra da şimdi de zorunlu din derslerini getirdiler. Gayesi nedir bu işlerin? O söylediğim gibidir. Söylediğim gibidir. Ama şimdi İmam Hatipleri niye kapatmak istiyorlar? İşte Süleymancı arkadaşların bilmediği de bu. Biz onların oyunlarını bozduk. Mekerallahu. Allah'ın da bir hesabı vardır. Onları kendi tuzaklarına düşürür. İpin ucunu ellerinden kaçırdılar. Ona papaz gibi imam yetiştirmek istiyorlardı. Şimdi Müslüman insanlar yetişiyor oradan. Maaşlı memur yetişmiyor. Oradan hakim yetişiyor, kaymakam yetişiyor, savcı yetişiyor, vali çıkıyor. Ben İmam Hatipliyim ve gazeteciyim. Ömrüm boyunca da Müslümanca mücadele ettim. İmam Hatip'e de tek bir şey için girdim, dinimi öğrenmek için. İmam Hatip'e girdiğim için beş yıl kaybettim, beş yıl. Nasıl kaybettim desenize? Beş yıl kaybettim şöyle. İmam Hatip okulu eğer liseye gitsem altı yılda bitecekti. İmam Hatip'e gittim, yedi yıl okudum. Bir sene fazla. Fakülteye gidebilmek için bir de dışarıdan, o zaman biz fakülteye gidemiyorduk İmam Hatipliler. Dışarıdan lise bitirmeye girmemiz gerekiyordu. Bir de liseyi bitirmemiz gerekiyordu. Bir sene de lise bitirmek için kaybettim. Etti mi iki sene? İki sene de şeyde kaldım.
Sınıfta kaldım. Dört sene affedersin, dört sene kaybettim. Bir fakülte süresi kadar zamanı dinimi öğrenip fakülteye gidebilmek için. Elimden aldılar. Onların dedikleri gibi yapsaydım ve bunu sadece Allah rızası için yaptım. Ailem de sırf bunun için katlandı. Ama sonra geliyor Süleymancı kardeşim bana, sen İmam Hatiplisin, düzenli okulunda yetiştin diyor. Sonra da aynı arkadaşlar götürüyorlar, Kur'an kurslarını Diyanet'e temlik ediyorlar. Ya Süleymancı benim kardeşimdir. Bu bizim meselemiz olduğu için söylüyorum. Bizi nasıl olup da birbirine düşürüyorlar ona, onu kafam almıyor. Onu kafam almıyor. Kudurtan beni o. Nasıl olur da birbirimizin kuyusunu kazarız? Ben Allah'a, Resul'e ve kitaba iman ediyorum. Bu düzenin benim hakkımdaki hükmü de belli. Ben de bu düzen hakkındaki hükmümü vermişim zaten. <laughs> Beni annem babam, ben beş yaşında ilkokulu bitirdim. on yaşında bir çocuğun kararıdır İmam Hatip'e gitmek. on yaşındaydım ben İmam Hatip'e gittiğimde. İmam Hatip'e gittim diye ben <laughs> dinden çıkıyorum. Akıl baliğ olmadan dinden çıkmışım. Olur mu böyle şey? Allah rızası için ne olur elinizi ayağınızı öpeyim. Ne olur dini katletmeyin böylesine. Ne olur. Biz bize yapıyoruz ne yapıyorsak. Nurcu kardeşlerimiz. Hangisi hepsini yani Nakşilerde yedi çeşit nurcu var. Sanki İhlas ve Uhuvvet Risalesini okumamışlar. Yedi çeşit nurcu var. Birinin geldiği yere öteki gitmiyor. Nedir bu halimiz? Nedir bu halimiz? Çünkü, çünkü biz dinimize bir şeyler ekleyip bir şeyler çıkartıyoruz. Örgütlerimizi, liderlerimizi, evet evet, örgütlerimizi, liderlerimizi ve ideolojilerimizi dinimize ekliyoruz. Yoksa başka bir Allah, haşa, başka bir kitap, başka bir peygamber buldukları için ayrılmıyorlar. Hem de şöyle diyoruz, Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezsen, Allah'ın indirdiği ayet, Kur'an'ın ayetlerine göre yaşamazsanız haram işlemiş olursunuz, namaz kılmazsınız. Haram olur. Peygamberin sünnetine uymazsanız mekruh olur. Benim gibi düşünmezseniz dinden çıkarsınız, bizim takımda oynamıyorsanız. Sen Rab misin, ilah mısın sen, kimsin? Kimsin sen? İşe bak sen. Bunu Müslümanlar birbirleri için yapıyorlar ha. Partiye giren müşrik düzene uşak, girmeyen Yahudi'ye asker. Tarikata girmezsen şeyhin şeytan, tarikata girersen Allah'a şirk koşarsın. Öbür dünyada Müslümanlar birbirlerine şahit tutulacaklar. Ve Müslümanlar birbirleri hakkında böyle şehadet yaparsa içimizde cennete gidecek kimse var mı? Ben göremiyorum. Ben göremiyorum.
Eğer bu şehadetleri Cenab-ı Allah kabul ederse, ama bu insanların şehadetleri kabul edilmez çünkü yalan söylüyorlar. Yalancıların şehadeti kabul edilmez. Ve bu insanlar bilmiyorlar dinlerini. Çünkü dinlerine kendi kanaatlarını ekliyorlar. Çok şükür Türk İslam sentezi olmayacağını artık Müslümanlar öğrendiler. Öğrendiler. Ama bir de Dilipak İslam sentezi çıkıyor haşa. Yani insanlar kendi liderleri, örgütleri, şeyhleri ve ideolojileriyle dinlerini sentez ediyorlar. Allah'ın dinine hiçbir şey eklenmez ve çıkartılmaz. Kim ki dinine bir şey ekler ya da çıkartırsa din ortadan çekilir, kişi eklediğiyle baş başa kalır. Din Allah'a ait olandır. Allah'ın kendi hükmüdür. Öteki her şey aklidir, zannidir, nefsidir, dünyevidir. Din öbür alemin bize hükmüdür. Anlatabiliyor muyum? Yani Türk İslam sentezi dedik de aman Allah'ım. Müslümanlar parçalandıkları yetmiyor gibi bizi millet olarak da kendi içimizde sağcı solcu diye parçaladılar. Milliyetçilik adına Müslümanları kırk parçaya böldüler. Osmanlı Devleti'ni yıkmak için milliyetçilik onların elinde ilginç bir silahtı. Öylesine bir milliyetçilik çıkarttılar ki milliyetçilik yetmiyor, sonra kabilecilik, kavmiyetçilik çıkartıyorlar. Kabilecilik ve kavmiyetçilik. yirmi üç tane Arap devleti var biliyor musunuz? Yani Arap milliyetçiliği devam ediyor. Bunun yanında yirmi üç tane de Arap şeyi var. Türkiye'de şimdi Kürt, Çerkez, Laz, Abaza, ne bileyim Yörük, yakında bunları da başlayacağız ve parçalanacağız. Çünkü bayağı e, kullanışlı bir malzeme. Önce Kürt yok diyeceksin. E, ya bir benim e, adım Abdurrahmansa ben Abdurrahman'ım. Benim e, adımın Abdurrahman olması bu toplumdan ayrılmamı gerektirmez. Önce yok diyeceksin, sonra var diye onlara devlet, Amerika'nın himayesinde devlet kurduracaksın. Onun varlığını inkar da suçtu. Bu şekilde Amerika'yı devreye sokmak da suç. Milliyetçilik hareketi de Osmanlı Devleti'ne bu İslam birliğini parçalamak için sokulmuştu. Milliyetçilik hareketinin arkasında kim vardı? Türk Ocağı fikrinin arkasında kim var? Ziya Gökalp, ta tek, sekreter.
Tekin Alp. Tekin Alp.
Tekin Alp'in asıl adı nedir?
Moiskov.
Evet, Mois Cohen var ya. Mois Cohen'e parayı veren kimdi? Haim Naum Efendi işte. Peki Türk Ocağı'nı kim kurdurmuştu? Parayı kim vermişti? Yusuf Akçura diyebilir bazıları. Biraz araştırsınlar, kazısınlar, kazanırlar. Altında Lazaro Franco yazar. Lazaro Franco. otuz bin İngiliz altına harcamıştır Türk İslam sentezi kavramını yerleştirmek için.
Çünkü burada Türk İslam sentezi, öbür tarafta Arap İslam sentezi, öbür tarafta e, İran İslam sentezi, öbür tarafta Afgan İslam sentezi, öbür tarafta Pakistan İslam sentezi. Siz hangi sentezcilerdensiniz? Dini kendi içinde parçalamak için. Bakın Türkiye'deki e, Türk milliyetçiliğini e, İslami bir kanadı vardı. Kimdi bu? Remzi Oğuz Arık'tı. Ne oldu? Bom! Torosların uçunda, üstünde uçakta bombayla öldürdüler. Yine Türk milliyetçiliğinin içinde Müslüman bir kanat kim vardı? Nurettin Topçu vardı. Ne oldu? Kitabını kimse okumuyor. Yine e, milliyetçi hareketin içinde Müslüman bir kanat kim vardı? Nuri Demirağ. Ne oldu? Adını bile kimse hatırlamıyor. Yine milliyetçi hareketin içerisinde Müslüman bir isim kimdi? Cevat Rifat Atilhan'dı. Doğru düzgün kimse tanımaz. Müslüman kanadını tasfiye ettiler. Öbür kanadını ne yaptılar? Yükselttiler, yücelttiler. Arap düşmanı Türk milliyetçiliğinin arkasında aynı çevreler vardı. Tabii biz bu, onlar bu tezgahı kuruyorlar, biz de bu tezgahlara düşüyoruz. Hayim Naum Efendi Türkiye'de Arap milliyetçileri sağcıdır.